Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Alp Navruz'dan yeni ve muhteşem görüntülerle yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Başarılı oyuncumuzun en karizmatik görüntülerinden, en yeni paylaşımlarından, yepyeni karelerinden hazırladığım birbirinden özel paylaşımları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.